Kullanmış olduğu bir terminoloji de var. Osmanlı şebihaları diyorlar. Kötü bir tabirdir. Adeta Türkiye'ye yönelik ve oradaki soydaşlarımıza yönelik de bir hareket içerisinde olunduğunu biz görmekteyiz. Tüm bunlar ve belki de daha fazlası yeni bir sürecin arifesinde olduğumuzu gösteriyor. Öyle görünüyor ki geçmişte yapılmış olan açılım sürecindeki hatalardan ders alınmamış. Bırakın ders alınmayı, çok daha şuursuzca, çok daha riskli adımlar atılıyor. Farkı da var o günle bugünün. Nedir mesela? Ülkemizde kaçak göçmenler var. Suriyeli geçici koruma kapsamında bulunan mülteciler var. Bununla beraber yüz binleri aşan sayıda mültecinin adresini bilmiyoruz diyen bir İçişleri Bakanı var. Böyle bir ortamda illegal bir örgüte yönelik çağrılar yapılıyor ve bir açılım sürecinden bahsediliyor. Ekonomik buhran var. Çok ciddi bir ekonomik sıkıntıyla karşı karşıya Türkiye. İktidar ne yapacağını bilmiyor. İşte kanun teklifi hazırlığında bulunuyor. Ondan sonra komisyona getirdiği metni geri çekiyor. Biliyorsunuz Savunma Sanayi Destek Fonu adı altında işte kredi kartlarından 100.000 limiti olan kartlardan belli bir harç alınacağı söylendi. Bundan vazgeçildi. Tabii bununla beraber birçok konudan vazgeçildi. Tekrar gelecek mi gelmeyecek mi bilmiyoruz. Çok daha tehlikeli bir süreç. Mafya ve çeteleşme inanılmaz derecede artmış durumda. Her gün açın gazeteleri, açın televizyonları, girin sosyal medyaya, İstanbul'dan Adana'ya, Mersin'den Trabzon'a kadar Türkiye'nin dört bir yanında çeteleşme faaliyetleriyle ilgili trajik bir sürü haber okuyorsunuz. Savcıları tehdit etmeye başladılar ya. Yeni doğan ünitesine, özel hastaneye bebek taşımak için kurulmuş çeteyi ifşa edip bununla uğraştı diye bir savcı tehdit ediliyor bu ülkede. Bırakın tehdit edilmeyi, savcının bütün kişisel bilgileri mafyanın eline geçiyor. Bu kişisel bilgileri sızdıranlar da gene resmi yetkili olduğu iddia edilen kişiler. Ve bu kişisel bilgiler üzerinden Türkiye Cumhuriyeti'nde savcılar tehdit edilmeye başlandı. Ve böyle bir süreçte biz geçmişte yapılan hatanın tekrarlandığını ve çok daha vahim yerlere varacak sonuçların ortaya çıkma ihtimalini görüyoruz. Arkadaşlar, terörü devlet bitirir. Dün Genel Başkanımız da ifade etti. Terörü devlet bitirir. Terörü bitirmesi için herhangi bir kişiye, hele de bir terörist başına çağrı yapılmaz.
Barış elbette, terör bitsin elbette sonuna kadar. Bununla ilgili partimizin hiçbir tereddütü yoktur. Fakat bu işin bizim açımızdan çözümü ve yolu tektir. Ebediyen silah bırakılacak, sivilimize, askerimize, polise dönmüş o namlular gömülecek, bir daha çıkmak üzere ve Türk adaletine bir şey konuşulacaksa konuşulur. Fakat o silahlar ellerde tutulurken yapılacak her türlü arayış geçmişte yaşadığımız o süreçlerin çok daha vahimine, içinde bulunduğumuz şartları itibariyle çok daha vahimine ortaya çıkaracaktır. Ne kadar iyi niyetli olursanız olun, Türkiye gibi bir coğrafyada yaşıyorsanız sizi istihbarat, dış istihbarat örgütleri rahat bırakmaz. Hani dış güçler diyorlar ya, işte dış güçlerin devreye gireceği yer burasıdır. Bir elinde silah tutan terör örgütüyle müzakere yaparken, çünkü orası bir bataklıktır, bir iklimdir, sizi rahat bırakmazlar. Herhangi bir yerde herhangi bir operasyon olur, bütün süreç elinize, yüzünüze bulaşır. Onun için dünyanın her yerinde bu işin çözümü böyledir. Silahlar ebediyen gömülür, o namlular bırakılır ve adalete teslim olunur. Ondan sonra konuşulacak bir şey varsa olur. Bunun ötesindeki her türlü adım belki iç siyasete yönelik oy devşirmek amacıyla, belki sıkışmış, önünü açmak mecburiyetinde kendini hisseden iktidarın attığı ama ülkenin geleceğini ateşe atan çok tehlikeli adımlardır. Bir başka önemli konu, biliyorsunuz Cumhurbaşkanımız İsrail'in tehdidinden bahsetmişti. Ondan sonra bir kapalı oturum yapıldı. Bu kapalı oturumda da biz tabii o cümlenin altını dolduracak somut bir açıklama duymadık. Ama ben size şimdi çok daha somut bir tehditten bahsedeceğim. Malatya'da bir deprem yaşadık. 5.9 şiddetinde. Tekrar konu gündemimize girdi. Tabii tabiat, doğa bize sürekli bu mesajı veriyor. Diyor ki depremin yaşandığı bir ülkede yaşıyorsunuz. Deprem öldürmez, zayıf, çürük binalar öldürür. İstanbul'da 650 bin riskli binadan bahsediliyor. Ki Şubat 2023 verilerine göre 200 bin yapının da 200 bin yapının 7 ve üzeri şiddetindeki depremde ağır hasar göreceğini biliyoruz. Böyle bir realitemiz var. Hiç bu hani bir tehdit olur olmaz değil. Bu gün gibi ortada. Yarın olacak. Yani hani bir tehditten bahsediliyorsa asıl tehdit net ve burada biliyoruz. Herkes biliyor. Bütün Türkiye biliyor. Peki ne yapıyoruz? Maalesef hiçbir şey yapılamıyor. Kentsel dönüşüm o kadar yavaş ilerliyor ki. O kadar yavaş ilerliyor ki.
Yarın olacak bir depremin vebalini hepimiz, özellikle hepimiz doğru bir kelime değil, bugünkü yetkililer bunun vebalini taşıyacak. Hani her olumsuzlukta bir vebalden bahsediliyor ya, bunun vebali bu işte ilgili sorumluluk taşıyanlardır. Bir deprem anında, ben İstanbul 2. Bölge Milletvekiliyim. Allah aşkına bir Bayrampaşa'ya gidin, bir Esenler'e gidin. Bakın bir deprem anında ki 6 Şubat depreminin ilk günü biz oradaydık. Maraş, Malatya tamamını, Adana, Antep tamamını, hepsini Adıyaman gezdik ve o faciayı orada gördük. İstanbul'daki bir deprem orada gördüğümüzün çok daha, çok daha beter bir durumunu bize gösterecek. Çünkü arabayla girebilme imkanınız yok. Ambulans giremez. İtfaiye aracı giremez. Yakınlarınızı almak için kendi aracınızla bile o sokaklara giremezsiniz. Dört yol ağzında durdum, fotoğraflarını da çekmiştim. Sol taraftaki sokak tek araç ya girebilir ya giremez. Önünüzdekine giremez, sağdakine giremez, arkadakine giremez. Mümkün değil. Büyük bir felaket bekliyor. Otopark problemi, ulaşım, trafik, bunların hepsini eklediğinizde İstanbul'u çok büyük bir deprem riski bekliyor. Peki ne durumdayız? Kentsel dönüşüm yavaş ilerliyor. Kamu bankaları, özellikle Esenler, Bağcılar gibi gelir durumu düşük semtlerde vatandaşlarımız binasının yıkılacağını net olarak bilmesine rağmen bir finans mekanizması olmadığı için göz göre göre ölümü bekliyorlar. Belediye bir çaba içerisinde kamu bankalarından uygun şartlarda kredi ile alakalı bir talepte bulunmuş, cevap yok. Kamu bankalarının kanunen cevap verme mecburiyeti var. Verir vermez. Ama bu iş siyaset üstü bir konudur. Siyasi rekabete kurban edilecek bir mevzu değildir. Biz bununla ilgili bir çözüm önerisinde bulunmuştuk. Hani savunma sanayi destek fonu için bir işte ödenekten, harçtan bahsediliyor ya. Bakın milyarlarca dolarlık alım satım, gayrimenkul alım satımı yapılıyor. Sadece İstanbul'da. Dedik ki devlet yedi emin olarak alıcı ile satıcı arasında geçici bir hesap açsın ve bu hesapta bu ücretleri toplasın. Yedi emin olarak alıcıya desin ki aldığın mülkte herhangi bir sıkıntı, ipotek yok. Satıcıya da yatırdığı paradan dolayı kesmesi gereken ödeneği, vergiyi kessin. Oradan da oluşmuş olan fondan çok ciddi milyarlarca dolarlık bir kaynak elde ediliyor. Bu kaynakla, yani bu finansman enstrümanıyla Esenler gibi, Bağcılar gibi, Esenyurt gibi İstanbul'da kentsel dönüşüme acilen tabi tutulması gereken birçok bina, konut yenilenebilir. Biz bunu daha önce de önermiştik. Çünkü görünen o ki bu siyasi kutuplaşma, siyasi rekabet canı yanan, risk altında olan vatandaşımızın problemini çözemeyecek, çözemiyor. Kamu bankaları Büyükşehir Belediyesi'ne bırakın uygun şartlarda kredi vermeyi, cevap vermekte bile bir adım atmıyor. Sevindirici bir gelişme oldu geçtiğimiz hafta. Bu da üzerinde konuşmamız gereken bir konu. Çünkü konunun öznesi Daron Acemoğlu. Ve Türkiye olarak hepimiz gurur duyduk. Kendisi Nobel ödülü aldı ve almış olduğu ödülün de gerekçesini ödülü veren kurum şöyle açıklıyor. Yapmış olduğu çalışmalar özellikle kurumların gücüne, istikrarına, verimliliğine, kapsayıcılığına atıfta bulunduğu ve ülkelerin gelişmişlik düzeyinin, mutluluğunun, refahın bu kurumların istikrarıyla birebir orantılı olduğuna dair yapmış olduğu tespitler ve çalışmalardan dolayı bir Nobel ödülü aldı. Hepimiz için gurur verici. Türk milleti adına gurur verici. Özellikle bu dönemde böyle bir ödülün Daron Acemoğlu'na verilmiş olması bizler için çok çok kıymetli, çok çok da anlam taşıyan önemli bir gelişme. Kurumlarda iki yol var tercih açısından. Açık ve adil davranabilen ya da elindeki imkanları, kaynakları sadece belli bir kesimin menfaatleri için kullanan kurumlar. Eğer ilkini tercih ederseniz o zaman açık ve yaratıcı bireyler ortaya çıkıyor. Ama ikincisini tercih ederseniz bir müddet sonra kurumlar güvenini kaybediyor ve verimsiz hale geliyor. Bu da gelişimin önündeki en büyük engel. Baktığınız zaman Daron Acemoğlu'nun yaptığı tanımlara maalesef Türkiye'deki kurumların birçoğunun bu tanım kapsamına girdiğini görüyorsunuz. Adaletten eğitime, birçok kuruma kadar Türkiye'de halkın bu kurumlara olan güveni adeta kaybolmuş, yok olmuş durumda. Böyle bir ortamda, böyle bir durumda gelişmeyi, kalkınmayı arzu ettiğiniz problemleri çözecek adımları atabilme imkanınız olmuyor. Yönetme kurumunun raporunu en çok başvuru neyle ilgili olmuş biliyor musunuz? Kamu personel rejimiyle ilgili ve detaylarına indiği Bin üzerinde bir başvuru olmuş ombudsman makamına ve bunun %25, %30'u kamu personel rejimiyle ilgili. Yani Daron Acemoğlu'nun kurumların kapsayıcılığı ile ilgili yaptığı tespitin tam karşısındaki bir durum. İnsanlar diyor ki ben bulunduğum kurumda bir bu parti hayata geçmiş olan denetleme kurumunun hani muhalefet partisi demeyesiniz ki çıkmış muhalefet yapıyor. Ben size Kamu Denetleme Kurumu'nun raporlarını anlatıyorum. Kamu Denetleme Kurumu'nun raporu diyor ki, devlet diyor ki, ombudsman diyor ki bana gelen en çok başvuru %25 oranıyla kamu personeli rejimiyle alakalı. Bunun büyük çoğunluğu da nepotizm. Adam kayırma, amcaoğluna, dayıoğluna yer verme, makam verme ve o koltukları peşkeş çekme. Onun için gençler bu ülkeyi terk ediyor. Onun için diyor ki Daron Acemoğlu, kurumlar kapsayıcı olmazsa, kurumlar sağlam, istikrarlı ve düzgün olmazsa oradan herhangi bir yaratıcılık beklemeyin, herhangi bir problemin düzelmesini de beklemeyin. Anayasanın ilk 4 maddesiyle uğraşmak yerine, anayasanın 3. maddesi üzerine yorum yapmak yerine Türkiye'nin temel yapısını koruyan bu maddeler yapmak yerine asıl Cumhurbaşkanlığı hükümetiyle uğraşıyor. Yok derken Sayın Meclis Başkanı söylüyorum. Dünyada Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine sahip Türkiye'deki gibi seçkinlerin devleti tanımına uyacak daha güçlü bir yapı yoktur. Biz seçkinlerin devletinden bahsedecekseniz bunu müsebbip söyleyebilecek hale getiriyor. Bir iki konu daha var. Ben değinip daha sonra son ve Gebze'de belediyeler eliyle yapılmış olan hayvan katliamlarını gördük. Bir Tartıştık burada mecliste. Madem utanıyorsunuz, niye utanıyorlar diyorum? Çünkü tek bir kelime duymadık biz bu hafta. Ne yetkililerden ne de belediyeden. Tek bir kelime duymadık. Adeta dilsiz olmuşlar. Konuyla ilgili tek bir açıklama duymadık. Dedik ki çıkaracağınız bu kanunun sonucu buralara gider. Kimin yaptığı belli olmayan, herhangi bir mesneti olmayan katliamlar olur ve başladı. İşte Ümraniye'de, işte Gebze'de hayvanlar katledilmeye başladı ve bununla ilgili de bu kanunu ateşle savunan iktidar kanadından tek bir cümle yok. Çünkü çıkartmış oldukları kanundan dolayı büyük utanç içerisindeler. Tüketiciyi Koruma Kanunu uzun uzun konuşuldu. 11. ve 12. madde var. Bizim de İYİ Parti olarak şerh koyduğumuz maddeler. Uzun uzun anlatmayacağım ama o maddenin aslı şudur. Bir e-ticaret firması var. Buna yönelik çıkmış bir madde, artık bunu herkes biliyor. Firmanın adını da vereyim, Trendyol. Bir ek yapılmış C2 maddesine, fıkrasına atıfla ve ben halen anlayamadım, çözemedim. Diyor ki sınır getiriyor. Pazar payı büyüklüğü %20'nin üzerinde olan firmalar için ben bunu uygulayacağım. Yani bu fazla lisans ücretine buraya kadar bir problem yok. Fakat bakın maddede getirilen bir ek var, ilave var. Diyor ki %15, <clears throat> yani pazar payı %20 olan firmaların veya altı veya üstü olan firmaların %15'i kadar bir yukarı çıkma olursa bunu da dikkate almayacağız diyor. Ya böyle bir kanun maddesi olabilir mi? Yani diyor ki %20 pazar payınız varsa bunun %15'i ne yapıyor? 3 puan. Yani %3. 20 artı 3 ne yapar? %23. Yani %23'e kadar pazar payına sahip olursanız biz sizi pazarı domine eden bir firma olarak değerlendirmeyeceğiz ve yüksek lisans alınacak ücret kapsamını almayacağız diyor. Niye bu 3 puanı eklerler? Acaba akla şu soru geliyor. Malum firmanın pazar payı acaba %21 mi? %23 kapsamı için ya bu kadar kurnazlık, bu kadar milletin aklıyla alay geçecek, dalga geçecek bir yaklaşımı, milleti çok affedersiniz, insanları bu işten anlayanları iş bilmez, ahmak yerine koyacak bir tavrı ben bugüne kadar görmedim. Son bir konu, çok gündem maddesi var ama biraz da belki sorular olur. Ona zaman bırakalım. Tabii Ekim ayı, Kasım ayı hepimizin çocukları okula gidiyor, gençler okula gidiyor, memurlar, esnaf iş yerlerini açıyor.
Sabah karanlıkta kalkıyorlar. 4,5 milyarlık bir tasarruftan bahsedildi. Daha ben bu tasarrufu nasıl elde ettiğimizi görmüyorum. İstanbul'da bizim evde sabah saat 5.30-6'da başlıyor hayat. Saat 8'e kadar bütün odaların ışıkları açık. Nasıl bir enerji tasarrufu? Neyin enerji tasarrufu? Amaç nedir? Hedef nedir anlaşılabilmiş değil. Yıllardır tek bir kişinin inadı yüzünden hepimiz, bütün halk, milletimiz bu konuda çok büyük bir mağduriyet yaşıyor. Bir kez daha sesleniyorum ki bu konuyla ilgili teşkilat başkanımızla da görüştüm. Teşkilatlarımız bazında da konuyla ilgili halkın hassasiyetine göz önünde bulunduracak bir adım atılacak. Gelin bu uygulamadan vazgeçin. Gelin dünyanın diğer modern medeni ülkeleri gibi bir uygulamayı, eskiden yapılan uygulamayı, yaz ve kış saati uygulamasını hayata geçirelim diyorum. Sabırla dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sorusu olan varsa da alabilirim.
Efendim, siz isim vermeden Sayın Bahçeli'nin yaptığı çağrıya gönderme bulundunuz. Yani terör bir devlet teklifi ama terörist başına çağrı yapılmaz anladığım kadarıyla. <clears throat> Devamında da terör diyen silah bırakılması, silahların gömülmesi, adalete teslim olunması noktasında Sayın Bahçeli de aslında üç başlıkta bunları tek tek sıraladı. Yani sizin söyleminizle Sayın Bahçeli'nin yaptığı çağrı arasındaki nüansı biraz açıklık getirebilir misiniz?
Ya bir kişi ya da kurumu esas alarak söylediğim bir beyan değil o. Ki bu konuyla ilgili sadece Sayın Bahçeli'nin değil birçok insanın farklı görüşü, farklı yaklaşımı var. Parti olarak görüşümüzü bu şekilde ifade ettik hep. Hani insanları vermiş olduğu beyanların bir kısmıyla bizim görüş adıma söyleyeyim. Ta bu böyle mücadelenin yapılacak.
Bu sorun benzerleri de olabilir, farklılaştığımız yönler de olabilir ama ifademiz, beyanımız nettir.
Yaz saati uygulaması ile ilgili teşkilat başkanıyla bir görüşme yaptığını söylediniz. Bir eylem kararı mı aldınız?
Yok, teşkilatımız, çünkü çok tepki var onunla alakalı. Bu tepkiyi kamuoyuna duyuracak, kamuoyuna partilerin vazifesi milletin, halkın sesini duyurmak, onun sesi olmak, problemlerini gündeme getirmek, beklentilerini yansıtmak, özellikle siyasete taşıyabilmek. Orada da bir siyasi partinin en önemli gücü teşkilatlarıdır. Kararı genel merkezimiz verecektir. Konuyla ilgili açıklamayı önümüzdeki dönem gerekirse yaparlar. Peki, çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.